Herkese merhabalar. Ben İlknur Teacher. Bu videomuzda sizlerle feelings yani duygular konumuzu işleyeceğiz. Hazırsanız hep beraber başlayalım. Angry, sinirli. İngilizce'de angry, sinirli demek. Attractive, çekici. İngilizce'de attractive, çekici demek. Bad, kötü. İngilizce'de bad, kötü demek. Bored, canı sıkılmış. İngilizce'de bored, canı sıkılmış demek. Calm, sakin. İngilizce'de calm, sakin demek. Cheerful, neşeli. İngilizce'de cheerful, neşeli demek. Confident, kendinden emin. İngilizce'de confident, kendinden emin demek. Confused, kafası karışık. İngilizce'de confused, kafası karışık demek. Content, memnun, hoşnut. İngilizce'de content, memnun, hoşnut demek. Cool, havalı. İngilizce'de cool, havalı demek. Doubtful, şüpheli, kuşkulu. İngilizce'de doubtful, şüpheli, kuşkulu demek. Dull, donuk, sıkıcı. İngilizce'de dull, donuk, sıkıcı demek. Excited, heyecanlı. İngilizce'de excited, heyecanlı demek. Friendly, arkadaşça. İngilizce'de friendly, arkadaşça demek. Furious, öfkeli. İngilizce'de furious, öfkeli demek. Happy, mutlu. İngilizce'de happy, mutlu demek. Unhappy, mutsuz. İngilizce'de unhappy, mutsuz demek. Interested, ilgili. İngilizce'de interested, ilgili demek. Loving, sevgi dolu. İngilizce'de loving, sevgi dolu demek. Playful, şakacı. İngilizce'de playful, şakacı demek. Quiet, sessiz, sakin. İngilizce'de quiet, sessiz, sakin demek. Serious, ciddi. İngilizce'de serious, ciddi demek. Shy, utangaç. İngilizce'de shy, utangaç demek. Surprised, şaşırmış. İngilizce'de surprised, şaşırmış demek. Tearful, gözü yaşlı. İngilizce'de tearful, gözü yaşlı demek. Weary, yorgun, usanmış. İngilizce'de weary, yorgun, usanmış demek. Videomuzun bir diğer kısmında ise pleasant feelings yani hoş olan duygular kelimeleri bulunmaktadır. Bu kelimeleri inceleyebilirsiniz.
Bir diğer bölümümüzde ise unpleasant feelings yani hoş olmayan duyguların kelimeleri bulunmaktadır. Bu kelimeleri de inceleyebilirsiniz. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.